Bila malê me hemû qurbana rihayekê biba. Bila malê me hezar ji hinde qurbana yekê biba.
Ya pêşayeke ya tan ya piştê?
Her du jî.
Her du jî.
Her du jî. İnşallah Xwedê zilmê qebûl neketin. Bila malê me hemû qurbana serê yekê biba.
İşke derbaz bî, İnşallah ev rondikî çû ve çû zalima kûre.
Bugün itibariyle Yüksekova'da birkaç mahalleyi dolaşmak üzere üçe bölündük. Biz de bugün Cumhuriyet ve Yeni Mahalle'de incelemelerde bulunuyoruz. Açıkçası gördüklerimiz karşısında bir şaşkınlık var tabii ki. Çünkü uzun süre devam eden bir sokağa çıkma yasağıyla birlikte sadece insanların katledilmesi değil, aynı zamanda evlerin yakılması, yıkılması, talan edilmesi, duvarların üzerine yazılar yazılması, bütün bunlar bize şunu gösteriyor ki Yüksekova'da bir düşman hukuku gözetilmiş ve Yüksekova yaşanılmayacak bir hale getirilmiş. Ben bugün gördüğüm manzara karşısında gerçekten hani çok kelimelerle ifade edilecek bir şey bulamıyorum. Ancak şunu ifade etmek isterim. Gever eski Gever olmayacak. Çünkü Gever'i bir daha eski Gever yapabilmek için Gever'in bu mahallelerinde yaşayan insanları kalplerini, gönüllerini, yüreklerini tamir etmek çok zor olacak. Bu kadar yıkım karşısında, bu kadar talan karşısında, bu kadar yakma yıkma karşısında bu insanlar eski insanlar olmayacaklar Gever'de. Elbette ki uzun bir süre sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ancak 20 gün sonra operasyon tamamlandı denmesine rağmen Yüksekova'da sokağa çıkma yasağı kaldırılmadı. Ve bu süre içerisinde de bütün evler yakıldı, yıkıldı, talan edildi. Bunun şu anlamı var. Yüksekova'yı yaktık, yıktık, bir daha burada kimse yaşamasın. Ancak bütün bunlara rağmen ben şunu ifade etmek istiyorum. Yüksekova halkı burada yaşamaya devam edecek.
Dest avêtin mala xwe temîz dike, Tu navcê çi kesî neke, her kesekî me jî bîte mala
Ha, agire verdi ne?
Tabii aynen.
Bele lê wala kulîna nivîna lêre bû. Gela xêr hatine serçavê min serserê min.
Başa çi hakkari bu hatî nekirin hatta Xastınız çine bu.
Na Xwedê me baş nekiriye.
Yüksekova Haber. Yüksekovahaber.com.